Sıfır Budak YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu hafta da üretmeye devam ediyoruz ve Stanley tezgah testeremiz için bir testere kapağı yapıyoruz. Stanley testerenin en sevmediğim özelliği üzerinde gelen siyah renkli olan bu testere kapağıydı. Testere kapağı diğer tabla yüzeyinden yaklaşık iki milimetre kadar daha alçakta kalıyor ve kestiğimiz parçalar bu alçak kısma denk geldiği zaman açılı bir şekilde duruyordu ve testereyle de açılı bir kesim yapmamıza neden oluyordu. O yüzden eğer bir Stanley tezgah testereniz varsa mutlaka ve mutlaka bu parçayı yaparak e, testerenizi geliştirmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanın bu parçayı e, taktıktan sonra çok daha pahalı olan DeWalt veya Bosch G T S on X C gibi e, muadil testerelerle yarışır duruma geldi testere. Çok daha sıhhatli ve düzgün kesimler yapmamıza imkan sağlıyor bu parça. Yapacak olduğumuz parçayı da testere kapağını pleksiden yapacağız. Pleksi sert ve düzgün bir yüzeyi olduğu için, bükülme vesaire yapmadığı için bunu tercih ettik. Bu malzemeyi nereden bulacağız diye soranlar olabilir. Bu malzemeyi herhangi bir reklamcıdan bulabilirsiniz. Hatta reklamcıya e, kapağın net ölçülerini verirseniz en boy şeklinde. Ben burada e, net ölçüyü vermemiştim kesme, keseceğim için. E, hiç kesmeyle de uğraşmazsınız. Reklamcıdan kesilmiş bir vaziyette alırsınız. E, sadece diğer işlemleri kalır yapmanız için. Şimdi sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Şimdiden iyi seyirler.
Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Umarız herkes için keyifli bir video olmuştur. Öncelikle eğitici ve keyifli bir video olmuştur. Sonuç olarak Stanley markası testereyi çok soran e, izleyicilerimiz oluyor. Ben Stanley testereden çok memnunum. Bu yapmış olduğumuz e, parçalar iki tane geliştirme ile de çok daha düzgün kesimler yapmamıza olanak verdi gerçekten. Stanley'nin iki üç katı fiyatı olan DeWalt gibi, Bosch'un on X C gibi modellerine kesinlikle ben ekstradan para verme taraftarı değilim. Eğer hobi işi yapıyorsanız bir şeyleri yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yani kötü olan bir şeyi düzeltmek gibi veya ek yapabilmek gibi bunlarla uğraşmak zaten hobi. Hobiyi oluşturan işler bunlardır. O yüzden devamlı para vererek parayla bir şeyler almaktansa yapmaya gayret etmek bence çok daha keyifli ve kendinizi de geliştirmeniz yönünde çok daha olumlu bir işlem. Gördüğümüz gibi tabla ve e, testere kapağımız çok düzgün bir hale geldi. Bizi izlediğiniz için e, teşekkür ederiz. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.